İnsanları sizin həyatınızdan çıxardan dərslər nədir?
E şöyle olabilir, yani direnç, yenilmemek bu olur. Yani benden bunu örnek olarak alabilirler. Yani mesela ve davasından asla vazgeçmemek. Ve otuz dokuz yıldan beri asla milim santim şaşmadım. Aynı şevk, aynı heyecan, aynı gayret. Ve hiçbir engeli kabul etmiyorum. Tımarhane, hapishane, gözaltına alınma, hakaret, iftira, baskı, tehdit, silahlı saldırı umurumda bile değil. Tam yol devam. Bundan örnek alabilirler. Yani hayat mücadelesinde kararlılık açısından e, güzel bir örnek teşkil <laughs> ediyorum inşallah.